Nasıl mı ülke değiştiriyorum? Örnek olarak Kamboçya'nın başkentinden Laos'un Pakse şehrine yarı otostop yarı otobüsle böyle gittim. Laos'a doğru yola çıkıyorum. Ve uygun fiyata da bilet buldum. Yani belli bir yere kadar otobüste gideceğim. Daha sonrasında ne yapacağıma dair çok bir fikrim yok. Ee, ya otobüsle tekrar e, Laos'un Pakse e, eyaletine geçerim. Ya da oradan sonra otostopla devam ederim. Ee, Kamboçya'ya girerken yataklı otobüste koltuğumdan olmuştum. Otobüsüm yine yataklı. Bu sefer beni buradan hiçbir Allah'ın kulu indiremez. Işıkları da kapattılar. Saat şu an sekiz buçuk. Dört buçuk gibi Stung Treng'de olacağım. Yata yata giderim. Saat şu an gece dört. Stung Treng'deyim. <laughs> Aa, ne yapacağım bilmiyorum. Otobüs motobüs yok. Öyle yolun kenarında indirdiler. Ben hani otobüs terminali falan <laughs> gibi bir şey hayal etmiştim. Oradan da direkt otobüse binip ee, Laos'a, Pakse'ye doğru gitmeyi düşünüyordum ama şu an öyle bir durum söz konusu değil. Otobüsler sekizde başlıyormuş. Bu saatte otostop çeksem de gece dört yani. Neyine otostop çekeceğim? <laughs> Tam böyle dümdüz Laos kapısına giden bir yol var. O yola doğru yürüyorum şimdi. Sonrasında otostop çekerek Laos'a giderim. kırk dört kilometreymiş. Ee, çok zor olmaz sanırım. Amcayla bekliyoruz <laughs> şimdi. Niye beklediğini de bilmiyorum. <laughs> Gece dört gitmiyordu öyle. Bekliyor. Şimdi öyle bekliyoruz. <laughs> Ben sabah e, a, böyle gün aymasını falan bekliyorum. O da işte öyle bekliyor yanımda. Allah niye bilmiyorum. Say hi. <laughs> Çantam burada, böyle sokaktayım. Bu amca da böyle koruma gibi, peri gibi geldi bekliyor beni. <laughs> Dışarısı da şöyle. Satıcılar falan var etrafta. Merkezi bir yer herhalde. Güvenli diye burada oturdum, böyle bekliyorum.
El salla. <laughs> Vallahi yürüyorum şimdi. Ee, o ana yol gibi çevre yoluna kadar. Çünkü buradan otostop çekemem. Oraya kadar yürüyüp oradan sonra da otostopla gitmeyi umut ediyorum. Ama bakalım gidebilecek miyim bilmiyorum. Bir de hani hiçbir şey araştırmadım doğru düzgün. Orada haritada kapı görünüyor ama internetten gidip bakmadım. Hani umarım girişte vesaire de bir sıkıntı yaşamam. Öyle heybeye gidiyorum yani. <laughs> Hiçbir fikrim yok ne olacağı konusunda. Güneş doğmak üzere. Ben de bir an önce şu ana yola varayım. Hey, bu yol kapalı. Benim buradan düz gitmem lazım. Kapalı ama. Yok. Yeni çimento dökmüşler gibi bir şey yapmışlar. Kapatmışlar orayı. Bazen şey, şey diyorum ya. Ne işim var buralarda? Vallahi girdim o yola. <laughs> Yol mol yok. Haritada buradan gösteriyor. Dümdüz gittiğimde o çevre yolu gibi yere varacağım. Ama burada yol mol yok. Vallahi. Of kızım ya. <laughs> Ne işin var senin buralarda falan. Şuradaki abimiz sabah sporu yapıyor. Sus bakayım. Allah Allah.
Burası açıkmış.
Burası açıkmış. <laughs> Ama gelmiyor. Havlayan köpek ısırmazmış. Değil mi küçük küçük? Gel. Gel. Yeter. Tamam. Şşş. Her yerden çıkıyorlar ya. <laughs> Yeter yeter. Lan. Yeter ya. <laughs> Her yerden çıkıyorlar, delireceğim.
Korktum. Korkma, bir şey yapmam. Şimdi vardım çevre yoluna da önümde Mekong Nehri var. Onun köprüsü var. O köprüyü dedim şöyle yürüyerek bir de onu aşayım. Daha sonra otostopa başlarım. Bu yol dümdüz şu an. Olduğum yol dümdüz Laos'a kadar gidiyor. Şurada bir şeyler yapıyorlar. Her yere sesi geliyor bakın. Sesi duyuluyordur umarım. Hah. Sırtımda yirmi kilo yük. Yürü babam yürü. Dünyaları aşacağım. Hadi bakalım. Nurgül. <laughs> Stop çektim. Hiç kimse durmadı. Ben de yürüyordum öyle yavaş yavaş. Yürürken bu araç durdu. Ee, şöyle göstereyim. Durdular öyle atla atla gel gel bu tarafa doğru diye. Gidiyoruz şimdi, nereye kadar gidecekler bilmiyorum. Yol, aynı yol üzerinde. Böyle gidiyorum şimdi. Sallana sallana çukurlara gire gire. Yolu şöyle göstereyim. Yolum yol değil ama manzarası güzel. Otostop çektiğim son araba, çocuklar sağ olsun beni ta kapıya kadar, yani sınıra kadar getirdi. Böyle bir yer, hiçbir şey yok. Hani nereye gideceğim, ne yapacağım <laughs> bilmiyorum. Şuraya doğru yürüyorum şimdi. Hep araçlar falan böyle arada tek tük bir iki araç gidip geliyor. Nereden gireceğim, nasıl gireceğim bilmiyorum. Hiç araştırmadım da, hani bakmadım nasıl giderim bu kapıdan, ee, nasıl girerim, nasıl çıkarım <laughs> hiçbir fikrim yok. Öyle geldim direkt yani. İn-, İnsan bir bakar, internetten bir araştırır. Bende de akıl yok. Şimdi nasıl gideceğim bilmiyorum böyle. Geldim buraya ama Kamboçya, Laos, Stung Treng kapısı. Hadi bakalım üçüncü ülkeye giriyoruz. Tabii girebileceğim mi bilmiyorum. İnşallah girersem gireceğim. Kamboçya'dan şurası ee, sınır çıkışımı aldım. Şimdi şuraya Laos e, girişine doğru gidiyorum. Mührü bastılar, çıkışımı verdiler. İki sınır arası böyle bir yer. Şuradan böyle yürüyüp böyle Laos'a doğru gidiyorum şimdi. Hadi bakalım girebilecek miyim, nasıl girebileceğim bakalım. Bu şekilde form verdiler. Bunları doldurup onlara verip otuz dolar sanırım ödeyip e, Laos'a gireceğim. Bir sürü sorguladılar. İki saat. Ne yapacaksın? Nereye gideceksin? Orada mı kalacaksın? Şunu mu yapacaksın? Nereden çıkacaksın? Nasıl çık? Ay. İki saat sorguladılar. <laughs> Ama beklettiler. Bekle dediler. Bayağı bir bekledim. Gel dediler. Drink parayı öde dediler. Parayı ödedim, vizeyi aldım. Ve Laos'tayım. <laughs> Hayırlı olsun. Ee, girdim şimdi böyle. Nereye gideceğimi de bilmiyorum. Bakacağız bakalım. Sınırdan girdim. Öyle gidiyorum. <laughs> Yürüyorum. Sınırdan gelen kimse yok. Görüyorsunuz. Şöyle. Hiçbir şey yok gelen giden. Hiçbir şey de yok karşıda. Böyle dümdüz yol. Taksiye kadar böyle yürürüm. Artık. Bir haftaya mı varırım? Üç güne mi varırım? Birileri hayrına beni alır da varır mıyım bilmiyorum. Hava da sıcak. Oh. Ana. Gelen giden araba yok. Ah. Ne yapacağım bilmiyorum.